Yine bir bağlantımız var. Yine etkilenen başka bir yere gidiyoruz. Malatya'ya gidiyoruz. Akçadağ ilçesine. Ebru Balıkçı karşımızda, oradaki duruma da bir bakalım.
Serap, Malatya'da arama kurtarma çalışmaları enkazlarda devam ediyor. Ancak büyük ölçüde de kurtarma çalışmalarının tamamlandığını söyleyebiliriz. Bundan sonraki süreçte enkaz kaldırma çalışmaları gerçekleştirilecek. Köylerde ise durum biraz daha farklı. Köylerde yıkım daha fazla ve birçok insan da köyü terk etmiş durumda. Biz de şu anda Malatya Akçadağ'da bir köydeyiz. Burası İkinciler Köyü ve burada da aracı olan vatandaşlar ve gidecek yerleri olan vatandaşlar köyü terk ettiler. Ancak burada kalan bir aile var. Şimdi onların hikayesini ekrana getireceğiz. Onlar çadırda kalıyorlar. AFAD getirdi buraya bir çadır ve beş kişilik aile bu çadırda hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Şimdi kameraman arkadaşım Erbay Yılmaz'la birlikte içeriye gireceğiz. Bu arada hava çok soğuk. Eksi on bir dereceyi gösteriyor. Bu nedenle çadırın bu noktada olması çok önemli. Efendim merhabalar. Tekrar geçmiş olsun diyelim. Şöyle çadırın içerisine doğru ayakkabımla basmadan girmeye çalışacağım. Şöyle görelim. Burada üç çocuğu olan Çetin ailesi yaşıyor. Şu anda görüyorsunuz Mürvet Çetin dokuz yaşındaki kızı Neslişah Çetin'e bakıyor. Buz gibi havada çadırın içerisinde. Bu aile buraya Muş Varto'dan geldi ve burada hayvancılık yapıyorlardı. Ancak ne yazık ki depreme yakalandılar. Üç çocukları var dediğim gibi. Şu anda Mürvet Hanım'ın kucağında Neslişah'ı görüyorsunuz, o dokuz yaşında ve Neslişah'ın bir de rahatsızlığı bulunuyor, engeli bulunuyor. Fiziksel bir engeli var ve baba İsmail Çetin de burada. Efendim size soralım, geçmiş olsun öncelikle. Neler söylemek istersiniz? Buyurun şöyle alalım sizi.
Vallahi neler söylemek isteriz? Çok kötü durumdayız. Ev, evimiz falan yıkıldı. Canımızı zor kurtardık. Hayvanlarımız çok perişan durumda. Yem, arpa ne var, her şey enkazın altında. İşte sağ olsun Türk milleti duyarlı bir milleti. İşte yatağıdır, yorganıdır, şimdi, e, battaniyesidir, kuru gıdasıdır, sobasıdır. Her şeyin sağ olsun devlet olarak karşıladılar. Yani şu anda maddi olarak hiçbir sıkıntımız yok. Tek sıkıntımız hayvanlarımızın yem ve arpasının şey enkazın altında olmasıdır. Onda büyük devletlerimizi, devletimizin yetkililerinden yardım bekliyoruz. Söylemek istediğim bu kadar.
Peki şimdi hayvanların yanına da geçeceğiz sizinle birlikte, ancak Mürvet Hanım sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Siz Neslişah'la birliktesiniz. Bir şeye ihtiyacınız.
Yardımcı oldular yeterince. Başka da söyleyecek bir lafım yok. Yani görüyorsunuz kızla da zaten bu şekil anca ilgilenebiliyorum. Yapacak bir şey de yok yani. Hepimize geçmiş olsun diyorum.
Peki biz de geçmiş olsun dileyelim ve İsmail Bey sizinle birlikte şöyle ahıra doğru da bir ilerleyelim. Dediğimiz gibi bu aile hayvancılık yaparak geçimini sağlıyordu. Ancak ne yazık ki depremde evleri yıkıldı. Yine ahırları da yıkıldı. Bu nedenle şöyle yavaş yavaş yürüyelim, yerler kaygan zira. Ee, ahırda da yaklaşık iki yüz üç yüz küçükbaş hayvan var ve onlar da yine zor durumdalar. Şimdi o hayvanları da sizlere göstereceğim. Burada bir de sevimli dost var. O da soğuk havada bu noktada bekliyor. O da küçükbaş hayvanları koruyor. Burada Çetin ailesiyle birlikte. Şu an ahırın içerisini de gösterecek sizlere kameraman arkadaşım Erbay Yılmaz. Burada iki yüz üç yüz küçükbaş hayvan var. Ve ne yazık ki beslenebilecekleri yem yok. Sadece saman yiyorlar.
Evet.
Çünkü hepsi enkaz altında kaldı değil mi?
Aynen. Evet, her, her şey enkaz altında. İşte deprem anı olduktan sonra, evimiz yıkıldıktan sonra dört gün şurada hayvanların içerisindeki şu brandadan yaptığımız geçici şeyden yaşamaya çalıştık, oturmaya çalıştık. Orada da hayvan kokusu işte şeydir, soğuktan itibaren dayanamadık. Sağ olsun e, köy muhtarımız bize bir çadır temin etti, yerleştirdi bizi buraya. Çok teşekkür ederim. İşte hayvanımızın durumunu görüyorsunuz. Hepsi doğurmuş. Hayvanlar aç. Yem yemediği için kuzularımız aç. Yani yetkililerden yardım bekliyoruz.
Peki şimdi İsmail Bey, bu hayvanlar aç dediniz. Peki ne kadar süre dayanabilirler açlığa?
Vallahi ne kadar
Kötü bir senaryo düşünmek istemiyoruz fakat şöyle buyurun anlatın. Ne kadar dayanabilir?
Şimdi ne kadar en fazla dayanacakları iki gün, üç gün. En fazla dayanacakları iki gün, üç gün. Çünkü bir doğurmuş bir hayvan sadece kuru beyaz bir samanla şey yapamıyor. Yani süt olmadığı için yavrusunu doyuramıyor. Yavrusu doyurmadığı için de hayvanlar telef olur. Zaten bu sabah iki tane kuzu kestim. Çünkü açlıktan dolayı hayvanlar yavrularını doyurmadığı için her şey enkazın altında. Kuru samanla da yapacak hiçbir imkanımız yok yani. Parayla da alabilecek bir yer yok. Çünkü her şey enkaz altında, her şey kapalı. Devlet yetkililerden yardım bekliyoruz.
Yardım derken bir sanırım ev ve bir de ahır istiyorsunuz değil mi?
Ben sadece hayvanlarım için sadece yem arpa istiyorum. Ben ne evin derdine düşmüşüm, ne şeyin derdine düşmüşüm. Çünkü benim yıllardır çoluk çocuğumla beraber ço- çobanlık yaparak kazandığım emeğim budur. Benim emeğim de gözümün önünde hibe olmasına ben hiçbir zaman müsaade edemem, tahammül edemiyorum. Yani o elimizden de gelen bir şey yok. Hayvanlarınızın durumunu görüyorsunuz. Hayvanlar hepsi aç. Yani ne kadar doyurabiliyoruz ki bu hayvanları? Yetkililerden yardım bekliyoruz.
Çocuklarınızı da yine hayvancılık yaparak e, geçindiriyorsunuz. Bir çocuğunuz da veterinerlik öğrencisi.
Tabii. Evet. Ee, Munzur Üniversitesi Veterinerlik Bölümü öğrencisi, son sınıf öğrencisi. Yani eğer bu hayvanlar olmamış olsa bu çocuğu da okutamazdık.
O da o da mikrofonu çok sevdi herhalde.
Aynen. Yani söyleyeceklerim bu kadar.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, burası Malatya Akçadağ ilçesinde İkinciler Köyü ve biz de Çetin ailesinin yaşamını, depremden sonraki yaşamını ekrana getirmeye çalıştık ve sözü Malatya'dan yeniden size bırakacağız, ancak biz köyleri gezmeye dolaşmaya devam edeceğiz ve buradaki sesi duyurmayı sürdüreceğiz. Serap.
Çok teşekkür ediyoruz Ebru Balıkçı. Yaşadıkları bütün sıkıntıya rağmen ne kadar gönlü geniş, ne kadar güzel bir milletiz aslında biz. E, hepsine tekrar geçmiş olsun. Hepimize tekrar geçmiş olsun.